Kanserli Çocuklara Umut Vakfı için buradayız. Onların gönüllüsüyüz. Dünyada her yıl 200 bin çocuğa ve Türkiye'de 3000 tane çocuğa kanser teşhisi konuluyor. Fakat hep geç kalınabiliyor teşhislerde. O yüzden bir an önce çocuklarımızı doktorlara götürüp kanser olup olmadıklarını belirli belirtili gösterdikleri zaman asla ihmal etmemeliyiz. Bizler bu şarkıyı yaparken Kaçuv'u desteklemek istedik ve Kaçuv'un adını duyurmak istedik. Atölyem Yorumcuları ve Jenisya olarak sizlere seslendireceğiz. Bu güzel eserin söz müziğini Meltem Taşkıran yazdı. Aranjesini Okan Barut yaptı ve bugün itibarıyla bütün müzik platformlarına dinleyebilirsiniz. Teşekkür ederiz.
O zaman bir alkış rica ediyoruz bu güzel sosyal sorumluluk projesini ve duyarlı olmaya devam edelim mesajıyla beraber söz sizde, bu güzel şarkıyı dinliyoruz.
Eskiden bir salıncakta saatlerce sallanırdım. Herkese gülümser, kumdan kaleler yapardım. Arkadaşlarım hayatım ve dünya benim sanırdım. Annem kraliçem ve babam kralımdı. Bir sabah uyandım, sanki biraz farklıydım. Dünya sadece pembe değil, kırmızı, mor ve siyahtı. Acılarla karşılaştım ve yarınla tanıştım. Annemi anladım belki ilk kez ve babama sarıldım. Büyüyoruz, birlikte büyüyoruz. Çocuk kalan kalbimizden gidiyoruz. Dün bir masaldı, yaşanan bugün biliyoruz. Özlüyoruz kendimizi ama hiç dönmüyoruz. Büyüyoruz, birlikte büyüyoruz. Çocuk kalan kalbimizden gidiyoruz. Dün bir masaldı, yaşanan da biliyoruz. Özlüyoruz kendimizi ama hiç dönmüyoruz.
Büyüyoruz, birlikte büyüyoruz. Çocuk kalan kalbimizden gidiyoruz. Dün bir masaldı, yaşanan bugün biliyoruz. Özlüyoruz kendimizi ama hiç dönmüyoruz. Büyüyoruz, birlikte büyüyoruz. Çocuk kalan kalbimizden gidiyoruz. Dün bir masaldı, yaşanan da biliyoruz. Özlüyoruz kendimizi ama hiç dönmüyoruz.
Büyüyoruz.